Herkese merhaba. Ben İrmet Hastanesi Obezite Koordinatörü Murat ERKOYUNCU. Yanımızda Seray Hanım var. Dün hastanemize tüp mide ameliyatı oldu. Seray Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum. <laughs> Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizlerdeyiz. Kendinizi biraz tanıtabilir misiniz bizlere?
E, Tanıtayım. Ee, adım Seray, yirmi dört yaşındayım. Ee, Keşan'dan geldim. Ç- çocukluğumdan beri kilo problemi yaşıyorum zaten. İki senedir de bu kararı vermeye uğraşıyordum. En sonunda verdim. Size ulaştım zaten. Sizinle konuşmuştuk. Doğduğumdan beri hiç zayıf olduğum bir an hatırlamıyorum.
Hiç zayıf olmadınız.
Hiç. Hep böyle arkadaşlarımdan farklı insandım yani. Hep böyle onlardan bir tık <laughs> daha enine boyuna bir insandım.
Yaşam kalitenizi etkiliyor muydu kilo?
Ya bir yaşa kadar hayır etkilemiyordu ama bir yaştan sonra artık hani bir tıkanma, bir arkadaşlarına yetişememe, herkes hızlı yürüyor, sen yavaş kalıyorsun, bekleyin beni diyorsun, beklemiyorlar. Bu yüzden biraz sıkıntı oluyordu tabii ki. Ee, mesela Luna Park'a falan gidemiyordum mesela, kapanmıyordu o koruma şeylere. En, en büyük şey.
Sizi o kadar iyi anlayabiliyorum ki bu durumları ben de yaşadım.
Evet, en büyük eksikliklerim. Şimdi ama bir listem var. Onların hepsini yapacağım şimdi zayıfladıktan sonra. Luna Park'a da gideceğim.
Evet, zaten değişiminize şahit olacağız biz de. Artık tüp mide ameliyatlısınız ve kurallara uyacaksınız.
Evet.
Kurallara uyduktan sonra da zaten çok güzel bir şekilde kilo veriminiz olacak ve bambaşka bir Seray Hanım'la karşılaşacağız.
İnşallah.
Şu an zaten ameliyatınızın ikinci günü. Henüz daha taze e, ameliyatlısınız.
Aynen.
Ama bundan sonraki süreçlerde zaten sürekli takip edeceğiz sizi. E, iletişim halinde olacağız.
Hı hı.
Kont- kontak halinde olacağız ve bu süre zarfında çok güzel bir şekilde kilolarınızı e, vereceksiniz. Ameliyat gününden diyelim, dünden itibaren hastaneye geldiniz, sizi karşıladık.
Evet.
Ee, daha sonrasında onam formlarınızı aldık. İmzalamanız gereken evraklar vardı. Onları imzaladık.
Evet, imzaladık.
Daha sonra yatış bölümümüze geçtik. Orada kimlik fotokopilerinizi ve onam formlarınızı tekrardan aldık.
Evet.
Ee, daha sonrasında kan verdik. Kan verirken çok aşırı derecede heyecanlandınız mı?
Hayır, işte gayet rahattım yani.
Rahat bir şekilde kan verdiniz.
Aynen.
Ondan sonra E K G testine indik sizinle beraber.
Gayet rahattım. Evet, E K G çektirdik.
E K G çektik. Daha sonrasında solunum, solunum testine girdik.
Sonra solunum testine girdik.
Orada nefesinizde bir problem var mı yok mu ona baktık. Daha sonrasında röntgene indik.
Aynen.
Akciğerde, e, akciğer röntgeninizi çektik orada. Ondan sonra ultrasona geçtik. Ultrasonda e, sağ sol bacak hiçbir sıkıntı yoktu.
Evet, ultrasonda hiçbir sıkıntı yoktu Allah aşkına.
Sonrasında diyetisyen ölçümüne geçtik. Diyetisyen. Orada bir tartım gerçekleştirdik. Ameliyat öncesinde ameliyata kaç kiloyla girdiğinize baktık. Çünkü sonraki takip açısından.
Evet.
Daha sonrasında e, iç hastalıkları doktorumuzun yanına geçtik. Kan sonuçlarınız ve diğer tahlilleriniz çıktığı için ona gösterdik. Onun onayını aldık.
Evet.
E, daha sonrasında psikiyatriye uğradık.
Evet.
Psikiyatri doktorumuz size sorular sordu.
Evet.
Onları cevapladınız.
Evet, onlar da güzel bir sorulardı. <laughs>
Evet. Daha sonrasında son nokta olarak da tabii ki de anesteziye girdik.
Anesteziye gittik.
Orada da e, sorular soruldu.
Hiçbir şey çıkmadı sonuçta. Aynen.
Orada da muayeneniz oldunuz. Ve daha sonra kata çıktık.
Aynen.
Katta da son işlemleriniz tamamlandıktan sonra sizi mutlu bir şekilde ameliyata yol, yolculadık.
Gülerek girdim ameliyata, gülerek çıkmışımdır.
Gülerek girdik, gülerek çıktık. Ee, orada zaten çok güzel bir şekilde tüm doktorlarımız sizi kontrol etti, muayene ettiler.
Aynen, hepsi çok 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 ilgililerdi hepsi.
En sonunda anestezi doktorumuz muayenesini gerçekleştirdi ve ameliyatınıza engel bir durum çıkmadığından dolayı ameliyat oldunuz.
Evet. Aynen. Evet.
Ortalama bir buçuk iki saat kadar sürdü zaten ameliyatınız. Sonra geldikten sonra zaten yine gördük sizi. Ufak tefek ağrılar tabii ki de onlar çok normal.
Gayet. Aynen. Çok çok ağrım olmadı zaten.
Hı hı.
Normalde altı saatte kal- kaldırıyormuşsunuz ayağı. Ben beşinci saatte kalktım gayet de.
Yürümeye başladık.
Dimdik de yürüdüm yani.
<laughs> Maşallah.
Kimse yanımda yoktu. Tek başıma yürüyebildim.
Maşallah. Şu an zaten hiç ameliyat olmuş havasında değilsiniz. Maşallahınız var.
Evet yani böyle çok bir ağrım da yok şu an ekstra. Normal hayatıma devam ediyormuşum gibi yani.
İki seneden beri araştırdığınızı söylediniz.
Evet.
Bugüne kısmetmiş aslında.
Ha, bugüne. Her şeyin doğru bir zaman olduğuna inanırım her zaman.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Yani bugüne kısmetmiş diyeyim. Hani bu zamana kısmetmiş.
Peki çev- çevrenizde ameliyat olacağınızı duyan kişiler olduğunda olumsuz yorumları oldu mu size?
Oldu.
Yoksa arkanızda mı durdular? Çünkü obezite ameliyatları birazcık çevredeki insanlar tarafından farklı bir bakış açısıyla.
Evet. Neden kolay yolu seçiyorsun?
Evet.
Bakış açısında oluyorlar genelde.
Ama diyetle ve sporla ister istemez bir noktadan sonra hasta bunalıyor ve özellikle morbid obezite statüsüne geçen hastalarda ister istemez bir artık bıkkınlık, e, meydana geliyor. Sizde de böyle bir şeyler olmuş mu?
Kesinlikle ben zaten çok iradeli bir insan değilim. Mesela bir ay yaparım, iki ay yaparım, üçüncü ay artık ama yeter falan yapıyorum böyle mesela. Ama çevremde arkadaşlarım hep destekler. Bir aile, yani babam biraz karşıydı. O da bana güvenmiyordu. Hani sen yersin, sen yürüyemezsin falan filan.
Babanızla da görüştük. Zaten her şeyi ona da anlattık.
Evet.
O da ikna oldu direktman zaten.
<laughs> Aynen aynen. Biraz babam sıkıntıdaydı ama oldu yani her şey. Çünkü hani ileride benim mutlu olduğum, benim sağlıklı olduğum bir hayatı görmüş olabilir yani.
Henüz daha gençsiniz çünkü önünüzde yıllar var.
Aynen.
Çünkü kilonun çıkarabileceği kronik rahatsızlıklar çok aşırı derecede fazla.
Aynen.
Belki yaş genç olduğu için herhangi bir kronik rahatsızlığınız şu an için yoktu belki de ama çıkmayacağının bir garantisi yok sonuç itibariyle.
Tabii ki.
E siz şimdi kilolarınızı verdikten sonra mutlu olacaksınız.
Yani.
Sağlık tabii ki de çok önemli ama ben eminim içinizde bir kıyafet Şeyi de vardı. Çünkü ben de o yollardan geçtiğim için. Bunu nasıl aşıyordunuz ya da bunu nasıl toparlıyordunuz?
Ya şöyle diyeyim, ben normalde de rahat bir insanım. Yani böyle çok abiye giyeyim, topuklu giyeyim falan, şık şıkıdım olayım diyen bir insan değilim. Hatta böyle kendime yakışanı giyerim. Hani aslında beden bulma konusunda hiç, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Herkes böyle şey yapıyordu. Şaşırıyordu, sen nasıl buluyorsun, biz bulamıyoruz falan filan diye. Ama yani çok beden sıkıntısı yaşamadım hiçbir zaman. He, ama şöyle gi- giyeceğim şeyler var mı? Şu an var. Mesela hiç hayatımda mini etek giymedim veya kısa elbise giymedim.
Hayaliniz var.
E tabii ki yani hani bir tulumdur bilmiyorum, giyemedim.
He-
Hep böyle bir yerlere örtme çabasındaydık her zaman. İnşallah bundan sonra olacak.
İnşallah olacak.
<laughs>
Hedeflediğiniz bir kilo miktarı var mı şu anda?
Ee, şu an sadece çift rakamları insan <laughs> yeter yani.
Yeter mi? Gerçekten yeter mi?
He. Hayır yetmez de hani en azından minimum düşünelim şu anlık.
Ondan sonrası da olacak.
Hani o zaman daha böyle hırslanıyorsun. Aa, bunu indim buna da inebilirim yapabiliyorsun. Ama şu anlık çift rakamlara inmek.
Zaten hızlı bir kilo kaybınız olacak ama bu süre zarfında zaten beslenme programlarınız elinizde olacak. Proteini yüksek gıdalar tüketmeniz gerekecek ki hızlı bir şekilde kilo kaybı olacak çünkü.
Hı hı.
Bizim önceliğimiz kastan vermek değil tabii ki de yağlarınızdan hızlı bir şekilde kilo kaybınız, kaybınızın olmasını istiyoruz en azından.
Yağdan vermek.
Birinci ay, üçüncü ay, altıncı ay ve birinci yıldaki takipleriniz olacak. Diyetisyenimiz de sizi çok güzel bir şekilde takip edecek.
Aynen.
Sürekli kontak halinde olacağız zaten. Sürekli konuşacağız, edeceğiz. Yani dediğim gibi şu an karşımda ameliyat olmuş bir Seray Hanım değil de sanki ameliyat öncesinde konuşuyormuş gibi hissediyorum gerçekten.
<laughs>
Bu konuda e, çok hoşsunuz, çok güzel sohbetiniz, çok ayrı enerjiniz, pozitifliğiniz e, çok güzel.
Evet. Teşekkür ederim.
Hani bu röportajı da bu şekilde zaten yapıyoruz ki ilerleyen zamanlarda bu da size bir anı olsun.
Aynen.
Çünkü altı ay sonra şu anki Seray Hanım'dan çok büyük bir farkla bir röportaj daha gerçekleştireceğiz.
Anla. <laughs>
Ve kendinizi tanımakta siz de zorluk çekeceksiniz.
İnşallah.
Çünkü bende de öyleydi. yüz altmış kilo bir Murat'la seksen iki kilo bir Murat arasında çok büyük bir fark var. İşte şu anki Seray Hanım'la da altı ay sonraki Seray Hanım'la da arasında çok yüksek e, miktarda bir fark olacak tabii ki de. Evet Seray Hanım, e, yarın sizi uğurlayacağız. E, yarın sabahtan diyetisyen kontrollerinden sonra listeniz elinizde olacak ve e, hastanemizden uğurlayacağız.
Evet, sağlıklı şekilde.
E, sonra birinci ayı tekrardan göreceğiz. E, Sık sık bekleyeceğiz sizi.
Sık sık ziyarete geleceğim, merak etmeyin.
Daha sonrasında zaten takipte olacak. Sürekli bir şekilde e, kontak halinde olacağız telefonlarla birlikte.
Evet.
E, hastanemizden memnun kaldınız mı? Bir eksiğimiz var mıydı?
Şu ameliyat, e, pardon lafınızı böldüm.
Genel anlamda estağfurullah, estağfurullah.
Şu ameliyat öncesi dönemde öncelikle siz, daha sonra diyetisyeniniz Burcu Hanım, gerçekten ne merak ettiysem sorabildim. Her zaman da yanımızdaydınız. Çok teşekkür ediyorum bu konuda.
Rica ederiz.
İnşallah bundan sonra da böyle olacak yani. Devam edeceğiz zaten.
İnşallah sürekli konuşmaya, görüşmeye devam edeceğiz.
Aynen sürekli.
Çünkü sizin hayatınızın e, mutlu bir noktasına dokunmak ve sizi mutlu görmek, e, zayıf e, Zayıfladıktan sonra özellikle kendi yaşantınızda bazı şeylerin değiştiğini görmek bizleri de ekstra mutlu ediyor. Tüm hastalarımız aynı şekilde.
Aynen.
Biz her hastaya aynı gözle bakıyoruz. Onların mutluluğu, onların gözünün içinin gülmesi bizim de tabii ki de mutlu bir şekilde hayatımıza devam etmemiz anlamına geliyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Sizi çok güzel bir şekilde uğurlayacağız buradan dediğim gibi.
İnşallah. <laughs>
O zaman kapanışı çok güzel bir şekilde yapalım. Benim bir sloganım var. Belki duydunuz, belki duymadınız ama ne diyorduk?
Obezite cerrahisi hayat kurtarır.
Obezite cerrahisi hayat kurtarır.